Kemikler çürüyor mu? Eriyor mu? Ne oluyor?
Aslında kemiklerimiz çürümez ama ölebilirler. Çünkü kemik, e, hücreler, mineraller ve e, proteinlerden oluşan canlı bir doku ve sürekli bir yapım yıkım halinde. Bu yap tabii ki e, bu e, yapım yıkımı sağlayan da kemiğe olan düzenli kan akışı.
Yeniliyor kendini.
Yani vücudumuzdaki o kemiği besleyen damarlar eğer düzgün çalışıyorsa bu yapım yıkım dengesi denge halinde devam ediyor. Bu denge eğer bir e, olur da kan akışında bir bozulma olursa ölen kemiğin yerine yenisi yapılamıyor ve bölgesel kemik ölümleri ortaya çıkıyor. Biz buna nekroz diyoruz.
Hmm.
Avaskülerite kan akışının durması, avasküler nekroz ise kan akışı durması sonucu ortaya çıkan kemik ölümü anlamına geliyor. Ve son yıllarda e, özellikle en çok ka- kalça bölgesel canlılığını kaybediyor.
Hı hı. Yani tamamen canlılığını kaybediyor.
E, en çok kalça ekleminde görüldüğü için kalça avasküler nekrozu diye bir moda hastalık var şu anda.